Evet arkadaşlar, çöreğimiz soğumaya başladı. Hemen şöyle ters tarafına aktardım. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Pamuk gibi yumuşak. Selamun aleyküm arkadaşlar. Amasya Merzifon'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Buradan bütün takipçilerime. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız hamdolsun ben iyiyim ama Nazik biraz rahatsız, başı ağrıyormuş. Bugün gelmedi, akşam acile götürdük. Ee, serum falan taktılar baş ağrısı için, ilaç vermediler. Bugün biraz daha iyiyim dedi ama gelmek istemedi. Ben de zorlamadım, gelmesin, en azından birkaç gün dinlesin evinde arkadaşlar. Sizler nasılsınız, ne yapıyorsunuz, ne var ne yok? İnşallah iyisinizdir. Bugün hava çok bulanık, kar yağıyor, dışarısı soğuk arkadaşlar. Ama ben Ramazan'a söz verdim. Şimdi hamurumu yoğurttan sonra Ramazan'a az bir kartop oynayacak. Hemen şöyle malzemelerime geçeyim. Güzel bir çörek tarifiyle sizlerleyim tekrardan arkadaşlar. Hemen şöyle malzeme listemi sayayım. Şurada üç su bardağı unum var. Bir tane de böyle yedeğe koydum. Kaç alacak ee, ölçülü vereceğim arkadaşlar. Bu da iki bardağa yakın süt. iki bardaktan normal şu kadar eksik. iki parmak kalınlığı eksik sütüm var. Sütümü ılıttım. Döktüm arkadaşlar. Bir su bardağı yine ılık suyum var. Şöyle yarım paket yaş mayam var. Bunu da hemen içine şöyle ufalayacağım. Şöyle iki yemek kaşığı şekerim var. Bunları bir karıştırıp şeker erisin, ondan sonra hemen geri kalan malzememi döküp hamurumu yoğuracağım. Çok güzel bir tarif arkadaşlar. İnşallah severek beğenerek yaparsınız siz de. Yaptığım e, hamur işlerinden olumlu yorumlar alıyorum. Şöyle tam göstereyim. Şekerimiz erimiştir, yeterli. Şöyle iki tane yumurtamın sarısını ayırdım arkadaşlar. Beyazını içine katacağım. Sarılarını üzerine süreceğim. Şöyle bir çay bardağı da sıvı yağım var. Malzememin hepsi bu kadar. Hemen şöyle elimle de karıştırıp tekrardan Bismillahirrahmanirrahim diyerek yoğurmaya başlayacağım. Toz tutmadan şöyle yavaş yavaş dökün.
üç bardak unumuzu döktük. Yetersiz geldi. Hemen şöyle dördüncü bardağımızı da yedek koymuştum. Onu da ilave ettim arkadaşlar. Bu hamurdan şey de çok güzel oluyor. Pizza hamuru. İsterseniz eğer artarsa küçük bir şey yapmak isterseniz kahvaltı çöreğini geri kalana pizza da yapabilirsiniz arkadaşlar. Unumuz az geldi. Ben buna biraz daha ilave edeceğim. Hemen şöyle bir bardak daha döktüm. beş bardak unumuzu aldı. Bir bardak daha alır arkadaşlar. Normalde çok sert de olmayacak. Hamurumuz çok da cıvık olmayacak. Bu da elimize yapışıyor. Şöyle bir bardak daha alıp hemen şunu da ilave edip yoğurma işlemimi bitireceğim. Bu buna tam karar olur. Yeterli. Yaptığımız hamur işlerinde ben bunu sürekli tekrarlıyorum arkadaşlar. Eğer güzel bir netice alın derseniz hamurunuz güzel yoğrulsun. Şöyle kenarlara toparlayalım. Hemen şöyle kenarlarını toparladık. Un namına bir şey kalmadı. Şimdi bunu şöyle çırpa çırpa güzel yoğuracağız arkadaşlar. Hamur oldukça zaten görüyorsunuz elimi hemen bırakmaya başladı.
Ramazan yine sabırsızlandı. <laughs> Kartopu oynamaya gidecek, dayanamadı. Hadi montu giye dur. Hadi hazırlan. Az kaldı. Hamurum gayet güzel oldu. Hemen bunu bırakıyorum mayalanmaya. Ondan sonra üzerine koyacağım kaşar peynirimi hazırlayacağım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kıvamı çok güzel. Yağsı o kadar az olduğu halde elimize yapışmayan bir hamur oldu. Hemen şöyle koydum. Ağzını kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, biz kartopu oynamaya indik ama şöyle bakın. Her tarafta kar kalkmış. Biz de şu karşı tarlaya geçiyor Ramazan'dan kartopu oynamak için. Hemen yola bakalım. Ramazan'a söz verdim. <laughs> Şimdi ikimiz kartopu oynayacak. Ne kadar keyifli olur iki kişiyle bilemiyor artık. Hadi hemen geçelim. Şöyle göstereyim. Yoldaki karlar şöyle her taraf kalkmaya başlamış. Biz aşağı inene kadar evleri temizleyelim derken geç kaldık. He, şurada oynayacak. Ramazan'la birbirimizi taşlayacak <laughs> kar topuyla. Bakayım elini. Hazırlamış bile arkadaşlar, görüyorsunuz elinde. Hadi gel. Burada bile erimeye başlamış hemen. <laughs> At bakalım Ramazan.
Anne telefonla gelmesin, dikkat et.
Tamam. Telefona değecek. <laughs> Ben de Ramazan'a vurdum. Nasıl Ramazan kartopu oynuyor diye diye. <laughs> Hava çok soğuk arkadaşlar. Ramazan kartopunu attı yapana kadar böyle kaç tane kartopu yaptım vurdum. <laughs> Çocuklar için çok keyifli. <laughs> Aslında Nazik gelse çok güzel olurdu. Ama bugün evde hiç kimse yok. Ramazan'la ikimizdik sadece. Dur ben de sana alıp hemen şöyle, hemen şöyle Ramazan yapmadan ben yapıp şöyle attım. Bir tane daha yapıyorum. Kafasına. <laughs> Ne kadar mı yapıyorum?
Hayır.
Ay çok soğuk Ramazan.
En büyük kartopunu yapıyorum.
Elim üşüdü. Ben elden giymeden çıktım. <laughs> Karnıma vurdum. <laughs> Üzerim hep kar yaptı.
Kıpırdama anne. Kıpırdama anne.
E, kıpırdamayın vur.
Bana da bakma anne.
<laughs>
Anne bak bana bak. <laughs> Anne.
Tamam. <laughs> Hadi gidelim artık, çok soğuk. Hadi annem hasta olur. Tamam. Arkadaşlar bu kadar yeterli, eve geçiyor. Donduk çünkü çok soğuk. Şöyle göstereyim. Evet bacılarım. Aşağıdan kartopu oynamadan geldik Ramazan'la. Bu üşüdü, içeri girdi, üzerini değiştirdim. Hemen şöyle hamurum mayalanmıştır. Şuraya koyup şöyle bakayım. Çok güzel kabarmış arkadaşlar. Leğenimin dolusu. Altına şöyle unumu attım. Şöyle hamurumu koyuyorum. Çöreğimi yapmaya başlıyorum. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, o kadar güzel kabarmış ki. Telefonumu azıcık şöyle aşağı tutun. Şöyle. Daha güzel çekimimiz olsun. Kenarlarına şöyle un atıp hamur aparatıma yapışmadan şöyle güzelce yuvarlak halini bozmayalım.
Gayet güzel açıldı arkadaşlar. Tepsime göre açtım. Şu şekil. Hemen bunu kaldırıp tepsime koyup kenarlarını tekrardan şöyle alıp tam tepsime göre oldu ölçüm. Ben bunu tepsimde bekleteceğim arkadaşlar. Biraz kabarttan sonra şekil verip üzerine kaşarını şöyle göstereyim. Şöyle kaşarla lor peynirim var. Bunları da birbirine katıp şekil vereceğim. Hafiften hamurum kabarsın tepsimde. Ondan sonra inşallah yapma işlemine geçecek. Evet canlarım, hamurumu tepsimde şimdi beklettim. Bir beş dakika. Hemen şöyle şekil vermeye başladım. Parmağımla. Çizgilerim şöyle belirli olsun arkadaşlar. Misafirimiz geldiğinde hemen yapabileceğimiz çok basit bir çörek kahvaltılarımızı süsleyecek. Görselliğiyle de lezzetiyle de. Hemen şöyle bir kısım daha geçelim. Şu şekilde arkadaşlar gayet güzel oldu, görüyorsunuz görselliğini. Şöyle iyi bastırın, hiç korkmayın arasını açarken. Çünkü bu arasına biz şimdi kaşarımızı dolduracağız.
Hemen şöyle arkadaşlar yumurtamızı sürelim. Yumurtamızın ağzını kapatmıştım. Çünkü eğer ağzını kapatmazsak yumurta çok çabuk hızlı kabuk tutuyor. Ben kırarken söylemeyi unuttum. Açıkta bekletmeyin. Şöyle güzelce her tarafına gelecek şekilde sürelim yumurtamızı.
Anneciğim bu şimdi çıtır mı olacak, yumuşak mı?
Yumuşak. Dışı çıtır, içi yumuşak. Abdurrahman, bu tam senin sevdiğinden. Sadece şey farklı modeli. Bazen yapıyorum ya küçük küçük.
Aynen bana böyle yumuşak olacak böyle. Çıtır sevmiyorum. Çıtır hiçbir şey de sevmiyorum.
Çıtır da güzel olur oğlum. Dışı çıtır içi yumuşak olur mu da güzel olur.
Ben mesela ekmek almaya giderken de öyle.
Çıtır mı seçiyorsun?
Ekmeğin yumuşağını seçerim. Pişmemiş olacak çok.
Tam kızarmamış seviyorsun sen.
Aynen.
Yumurtamızı her tarafına gelecek şekilde güzelce sürdük.
Kaşar da mı koyayım?
Aralarına koyacağım. Biz kartopu oynadık geldik Abdurrahim.
Hmm. Baktım sizi göremeyince fark ettim zaten.
Haber, haber. <laughs> Ne mi? Ta karşıya gittik bahçeye.
Ben dedim herhalde postaneye gittiler mi?
Yok. Arkadaşlar hemen şöyle kaşarla peynirimizi şu şekilde kenarlarına taşırmadan şekli bozulmasın pişerken hemen şöyle dökülenleri alalım üstünden.
Ben postaneye gideyim bakayım ben.
Yok yok. Gitme. Hava çok soğuk. Biz donduk hemen.
Aa.
Vallahi acayip soğuk. Fırınımı da iki yüz dereceye açtım. iki yüz derece pişireceğim.
Kaç dakika hazır olur?
on on beş dakikada pişer. Bu hızlı pişer.
Lor peynirimiz. Üzerine isterseniz beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Ben lor peyniri kullandım. Yavaş yavaş koyuyorum ki arkadaşlar. Kenarlarına taşırmak istemiyorum. Görselliği bozulmasın. Kaşarlar uzun olduğu için hemen öbür tarafı kapatıyor.
Yani her tarafına koyacağım mı?
Aralarına sadece.
Öbür aralarına.
Ha, şuraları da koyacağım. Şöyle. Ben de böyle ağır işler seviyorum arkadaşlar. Beni ne kadar oyalıyor gibi geliyor şimdi bu. <laughs> Başka bir şey olsa hızlıca döküp çıkacaktım.
İçinde ne var anne mi?
Süt.
Şey şey.
Su. Hamurun değil mi?
Arasında bir şey sarılı mı boş mu?
Yok yok. Boş.
Ha.
Hamurda süt. Su. Sıvı yağ. Maya. Bunlar var. Lor peyniri küçük olduğu için çabuk dağılıyor etrafında. O yüzden dikkatli dikkatli şöyle yavaştan çöreğimiz hemen fırına gönderilmeye hazır. Şöyle. Tamam arkadaşlar, hazır. Hemen gönderiyorum fırınıma.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Çöreğimiz gayet güzel pişti. Çok da güzel şişti. <laughs> Biraz bekleyelim. Ondan sonra soğuyunca dilimleyelim. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Arasını görüyorsunuz. Kat kat çok güzel pişmiş. Şöyle tel tel içi. Göz göz. Servisimizi yaptık. Şöyle göstereyim, dilimledim. Çok da güzel kabardı. İnşallah siz de beğenerek, severek yaparsınız arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Kanalıma abone olmayan arkadaşlarımız varsa abone olursanız da sevinirim. Hepinizden Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.